Süreç öyle bir noktaya gelip kilitlendi ki sizin de dediğiniz gibi mesela Irak'tan beklerdik önce. Neydi? İşte Kandil diye bir şey vardı. Kandil diye bir gerçeklik vardı. Veya hani DAEŞ'in ortaya çıktığı yer neresi?
Gerçi hala var arada bir.
Tikrit merkezli değil mi? O eski Saddam Hüseyin'in etkin olduğu, Saddam Hüseyin gruplarının etkin olduğu yer. Hepsi bugün PKK'sı, DAEŞ'i hepsi nereye aktı? Suriye'ye aktı. Ya bu çok hani şaşılacak, bilmediğimiz bir gerçeklik değil. Yani 11 Eylül'den bu yana dünyada uluslararası terör konuşulduğu her konuda ne dile getirilir? Zayıf rejimler, iç savaşlar. Zayıf rejimler ve iç savaşlar aslında dünyaya terör ihraç eden merkezler haline geliyor. Evet. Ve bu anlamda hani Türkiye doğrudan doğruya Türkiye'nin dibinde ortaya çıkmış olması hem PKK'nın hem DAEŞ'in hedefleri haline getiriyor Türkiye'yi. Ben şeye benzetiyorum. Yani terör örgütleri burada öyle bir hal aldı ki ya bu boşluk alanını sonuna kadar değerlendirerek gün ve gün, yani belki çok temiz bir hedefleri yok. Bugün DAEŞ'in yaptığı herhangi bir terör eyleminin neye hizmet ettiği, neyi hedeflediği spesifik olarak adlandırılabiliyor mu? Hayır. Aynı şekilde PKK'nın, PYD'nin üstlenebileceği eylemlerin doğrudan doğruya Kürt halkının özgürlük taleplerine, tanınma taleplerine, bilmem nelerine herhangi bir etkisi var mı? Hayır. Aslında böyle bir karmaşık, kaotik ortam içerisinde bütünüyle sadece ve sadece güç biriktirmeye yönelik bir politika takip ettiklerini düşünüyorum ben.